Herkese merhaba. Renklerimden de anlaşıldığı gibi bugün Hint mutfağının en popüler yemeklerinden biri olan Butter Chicken yani tereyağlı tavuk yapacağız. Abim Gökdeniz'le beni bir akşam yemeğine davet ettiğinde bize bu tarifi yapmıştı. Bayıldık, böyle parmaklarımızı yedik. O an aklıma geldi ve dedim ki hemen bu tarifi sizlerle paylaşmalıyım. Bu arada bu dünyaca ünlü Hintli yemek yazarı olan Nik Sharma'nın tarifi. Kendisinin bloğunu incelediğimde çok güzel tarifleri var ve çok da güzel kitapları var. Onunla ilgili bilgileri aşağıya yorumlar kısmına bırakacağım. İlgilenenler inceleyebilirler. O zaman bu lezzetli tarife hadi başlayalım. Bu arada başka bir mutfakta çekim yapıyoruz. Çünkü bu tarifi abim çok lezzetli yapıyor ve aslında ikna etmiştim onu. Birlikte çekim yapacaktık. Burası da abimin evi ve onun mutfağı. Ama son anda vazgeçti. İş başa düştü. E ben de gelmişken birkaç tarif çekeyim bu mutfakta dedim. Onları da sırayla sizlerle paylaşacağım. Bu tarifte derisi alınmış kemikli but da kullanabilirsiniz. Ama ben kemiksiz tercih ettim. Ama eğer kemikli kullanacaksanız ona böyle bıçakla üzerinden kesikler atmanız gerekiyor. Bütün şekilde de yapabilirsiniz ama ben bugün bunları biraz iri parçalara, yani bir parçayı üçe böleceğim. O şekilde yapacağım. Böyle kalın parçalara böleceğim. Şimdi yine aynı tabağa geri alacağım. Marinasyonunu hazırlayacağım. Marinasyon için önce yoğurdumu ekliyorum. Üzerine lime ya da limon kullanabiliyoruz. Ben lime kullanacağım bugün. Limonunu ekliyorum. Ee, içine zencefil rendeleyeceğim ama e, isterseniz toz zencefil de kullanabilirsiniz. Sarımsaklarını ekleyeceğim. Şimdi içerisine garam masala ekleyeceğim. E, garam masala zaten bir Hint baharatı. E, baharatların iyileştirici özelliği de var. Bir de tabii çok fazla lezzet katıyor. Sebze yemeklerine de çok yakışıyor. Bu arada çok rahat bulabilirsiniz. Tüm marketlerde satılıyor. Toz biber ekliyorum. Zerdeçal. Ve son olarak da tuzunu ilave ediyorum. Şimdi marinasyonun sosunu iyice karıştırıyoruz.
Evet, iyice karıştı. Şimdi tavukları da içine ekleyeceğim. İyice bir karıştırıyorum. Tavukların her yerine geldiğinden emin olana kadar devam ediyorum. Evet, her yerini kapladım. Şimdi böyle bir kilitli poşete koyacağım. Ve buzdolabında en az bir saat. Aslında bir gece önceden hazırlayıp dolaba koyabilirsiniz. Bir gün sonra da hızlıca pişirebilirsiniz. Marinasyonun bir kısmı tabii dibinde kaldı. Böyle spatula ile onu iyice sıyıracağım. Bu arada kilitli poşete koymamızdaki amaç, böyle biraz hafif havasını alacağım. Kapandığından emin olduktan sonra bu şekilde sallayarak, aslında biraz da masaj yaparak tavukların her tarafına geldiğinden çok daha emin olacağız. Bu şekilde buzdolabına kaldırıyorum. Marine edilmiş tavuklarımızı buzdolabında bir saat beklettikten sonra önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında pişireceğiz. Böyle küçük bir fırın tepsisine pişirme kağıdı koydum ve şimdi içerisine tavukları ekleyeceğim. Önce hepsini dökeceğim. Sonra üst üste gelmeyecek şekilde dizeceğim. Tabii bütün içindeki sosunu da tavuklarla birlikte üstüne gelecek şekilde akıtacağım. Hindistan'da bu tavuk pişirilirken onların kendi fırınları var. Büyük ihtimalle kuzine gibi. Aslında bizim biraz mangal mantığı gibi isleniyor ve daha lezzetli oluyor. Ama tabii ki ev şartlarında biz de onu fırında pişireceğiz. Ben kemiksiz yaptığım için yirmi yirmi beş dakika pişireceğim. on dakika sonra da bir alt üst edeceğim tavuklarımı. Ama eğer kemikli tavukla yapacaksanız otuz beş kırk dakikada pişiyor. Bunu da buradan söyleyeyim istedim. <laughs> Şimdi fırına gönderiyorum. Bu tereyağlı tavuğun olmazsa olmazı basmati pirinçli pilavı. Ama zaten bu tereyağlı, kremalı ve bol soslu olduğu için normalde yaptığımız basmati pirinçli pilavlarda zeytinyağı ekleniyor. Ama dediğim gibi bu çok soslu ve yağlı olduğu için altındaki pilavın yağsız olması gerekiyor. Şimdi basmati pirinçten pilav yapacağız ama bu birazcık makarna şeklinde yapacağız. Önce kaynamış suyu hazırlayacağız. Sonra pirinci içine ekleyeceğiz. Sonra tuzunu ekliyorum içine. Şimdi suyumuz kaynadı. Pirinci içine ekliyorum. Böyle bir kez karıştırıyorum.
Kısık ateşe alacağım. Suyunu çekene kadar pişireceğim. Hem tavuğumuz hem de pilavımız pişerken biz de sosunu hazırlayalım. Şimdi ilk olarak tereyağı ekleyeceğim. Eriyene kadar da bekleyeceğiz. Tereyağı eridikten sonra zeytinyağısını koyuyorum. Sarımsakları ekliyorum. Zencefilleri. Ve şimdi de baharatları ekleyeceğim sırasıyla. Kırmızı toz biber, garam masala ve kimyon. Böyle bir otuz otuz beş saniye kokuları çıkana kadar kavuruyoruz. Salçasını ekleyip beş altı dakika rengi biraz kahveleşinceye kadar kavurmaya devam ediyorum. Tavuklarımız pişti. Birazcık böyle üstleri kızarsın diye en üst rafa alıyorum. Bir üç dört dakika daha pişireceğim. Salçamız iyice kavrulduktan sonra şimdi kremayı ekliyorum. Nar gibi kızardılar. Tavuklarımızı sosumuzun içerisine alıyoruz. Şimdi tüm lezzeti tabii ki burada tepside kaldığı için kalan bütün yağını, sosunu da içerisine ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Bütün tavuklar sosa bulanması gerekiyor. İçerisine limonunu bir tutam da böyle tuz ekleyip tekrar karıştırıp orta yüksek ateşte sos yağından ayrılana kadar bir iki dakika daha pişireceğiz. Butter chicken'ımız yani tereyağlı tavuğumuz artık hazır. Sosundan da yağı ayrıldı. Şimdi servis edelim. Üstüne birazcık kişniş ekleyeceğim ama kişniş sevmiyorsanız maydanoz ya da frenk soğanı da olur. Ve pilavımın üzerine servis edeceğim. Çok lezzetli, yerken parmaklarınızı ısıracağınız butter chicken tarifini beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, denedikten sonra da yorumlarınızı bırakmayı unutmayın.